Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani bir origamiden ilham aldım ama kendim bulduğum bir şey yapacağız. Önce şöyle bir tane şey alalım. Kağıt. A4 boyutunda. Ve arkadaşlar şöyle katlıyoruz. Arkadaşlar şöyleydi. Biz de şöyle katladık. Sonra arkadaşlar bunu şöyleydi. Şöyle katladık. Ve böyle yaptık. Sonra şuralarını şöyle yaptık. Arkadaşlar istersek bunu şöyle normal şöyle ucunu şöyle üçgen yapıp şöyle kıvırabiliriz. Ama biz böyle yaptık. Ondan sonra arkadaşlar şöyle böyle böyle oluyor. Şurasında şöyle küçük kısım oluyor. Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Arkadaşlar şunu şuranın içine geçiriyoruz. Arkadaşlar bunu da şuraya şöyle sokuyoruz. Arkadaşlar eğer ucu sivri ise şöyle kalemin ucuyla şöyle kaleminize göre yapabilirsiniz, ayarlayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar kalemimize takıyoruz. Arkadaşlar istersek böyle küçük kaleme takıp büyükmüş gibi yapabiliriz. Veya daha büyük falan yapabiliriz. Ondan sonra arkadaşlar şimdi arkadaşlar bunu süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar ben şöyle süsledim, limon gibi oldu mu pek bilmiyorum. Arkadaşlar ben şöyle süsledim, kalemi takayım. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle taktım ben. Arkadaşlar ben şöyle limon gibi yapmaya çalıştım. Diğerleri de burada. Bir tane dondurma yaptım. Ve limon. Ve bir tane ayıcık yapmaya çalıştım. Ve bir tane arkadaşlar şöyle küçük yaptım. Kalemli kartı. Böyle patlamış mısır gibi yapmaya çalıştım. Yani filmlerde olur ya böyle kabın içine koyarlar. Bence çok <laughs> benzemedi.
Sonra bir tane de şöyle sade yaptım arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada bir ara video çekememiştik. Çok yoğundum. Görüşürüz arkadaşlar.